İstanbul malum yedi tepe üzerine kurulmuş yokuşlarla dolu bir şehir. İşte o yokuşlar bazen çilenin adresi olabiliyor. Tarihi semt Balat'taki bir yolda tam olarak bu durumda. Daracık sokak çift yönlü trafiğe açık olunca kazaları da davetiye çıkarıyor.
Bir araç yukarıdan geliyor, biri burada. Her gün bir kaza oluyor.
Motosiklet kazası oldu. Kulağı falan patladı, öldü mü kaldı mı?
İstanbul'un tarihi semti Balat'ta yaşayanlar tedirgin. Nedeni de işte bu yol. Yol dar, yokuş ve dik. Buna rağmen bu yol çift yönlü araç trafiğine açık. Bu da kazalara davetiye çıkartıyor.
Yani 2 günde 3 günde bir burada ekseri kaza oluyor. Bu yol çok pis bir yol. Kışın zaten buradan çıkamazsın.
Bu kadar dar bir yol çift yön mü?
Çift yönlü efendim.
Burası Balat'ın tarihi sokaklarından biri ancak burada yaşayanlar sıkıntılı. Çünkü bu daracık sokak çift yönlü. Hem araçlar yokuş yukarı hızlı bir şekilde çıkarken yine yukarıdan da araçlar aşağıya iniyor.
Daracık. İnsanlar nereden geçecek? Arabalar hızlı kaptırıyor.
Kaldırımlar da dar. Dolayısıyla turistlerin ya da burayı ziyaret edenlerin bu yolda yürümesi sıkıntılıyken bir de bu yolun çift yön olması işte o kazaları da beraberinde getiriyor. Mahallede turist yoğunluğu fazla. İki araç yan yana geçince yolda yürüyenler kendini kaldırıma atıyor ama kaldırım da çok dar. İşte bu yüzden araç zaman zaman insanları sıkıştırıp kazalara neden oluyor. Mahalleli imza toplayıp yardım istese de değişen pek de bir şey olmadı.
Şimdi şu araba süratli geliyor bakın. Şu anda görebiliyorsunuz. Bir tane de buradan geldiğini düşünün.
Bu daracık sokak sizce çift yön olabilir mi?
Kesinlikle hayır tabii ki ya. Buradan açıkçası tek yön bile acemi şoförü bile zor inip çıkar.
Mahallede oturanlar yıllardır bu sokağın trafiğe kapatılması için mücadele veriyor ama şu ana kadar alınmış herhangi bir önlem yok. İşte bu sokakta yaşayanların isteği bu daracık sokağın ya tek yöne izin verilmesi ya da bu sokağın tamamen trafiğe kapatılması.
Burası hatta yani trafiğe bile kapatılabilir UKOME kararıyla.
Arabalar araçlara kapansın. Daha iyi olur bence.
Birisi ölmeden önlem alınsın.
Aynen öyle.